P2E Dünyası'ndan hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Olympus Game inceliyoruz. Evet dostlarım, sitemize geldik. Bugünkü menümüzde Olympus Game var. Kendisi 3 boyutlu bir Clash Royale oyunu. Yani Clash Royale oyunu nedir? İki takımın da bir kulesi var ve canavarlar koyarak o kuleyi yok etmeye çalışıyorsunuz. Hepinizin Clash Royale'i zaten bildiğini tahmin ediyorum. Düşünüyorum diyorum. Ben bu oyun için ekstra heyecanlıyım. Çünkü ben Clash Royale'i gerçekten çok fazla oynadım. Baya bir yılımı, 1,5 yılımı Clash Royale'e vermişimdir. Yani bu oyunda da eseceğim o yüzden. Neyse, sitemize devam edelim. Oyunumuzun bir adet mini game'i var dostlarım. Bu mini game nedir? Oyunumuz henüz çıkmadı. Fakat oyunumuz çıkmadan daha erkenden karakterinizi geliştirebiliyorsunuz. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir adet deviniz var Clash Royale'deki. O normalde 5 seviye olarak geliyor herkese. Fakat siz burada mini game oynayarak karakterinizi geliştirirseniz oyun açıldığı zaman sizin deviniz 5 değil 13 seviye olarak gelecek ve herkesten önde olacaksınız. O yüzden bu oyunu gerçekten düşünüyorsanız veya yatırım yapmak istiyorsanız mini game'i çok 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 önemli. Oyunumuz bu arada BNB ağında, bilginiz olsun. Devam edelim. Burada minik bir trailer var. Ona bir göz atalım birlikte. Evet, gördüğünüz gibi dediğim gibi Clash Royale tarzında bir oyun. Karakterinizi koyuyorsunuz. Karşı kuleye doğru koşmaya başlıyor. Kuleleri yıkıp ana binayı yok etmeye çalışıyorsunuz dostlarım. Ana hedefiniz bu. Medusa güçlüymüş bayağı ya. Herhalde overpower bir karakter. Kuleyi yıktı ablamız. Her karakterin kendine has bir manası var. Buna da alışıksınızdır büyük ihtimalle. 1 mana, 2 mana, 3 mana. Çüş. Mesela bu deve benziyor. Maşallah koştu koştu gitti, şey tek attı. Anasını satayım. Bayağı güçlü bir karaktermiş. Yıldırım atarak sanırım Zeus'u çağırıyoruz. Olympus olduğu için tanrılar mitolojik şeylerden ilerliyorlar. Normal dev yerine gidip Herkül'ü falan koymuşlar. Vesaire vesaire. Bu kısımda ise oyunumuzun detaylı bir hikayesi var. Dilerseniz hikayeyi siteye girip izleyebilirsiniz. Ben beğendim fakat çok üzerinde durmak istemiyorum şu an. Bu arada küçük bir bilgi. Oyunumuzun ilk satışı 24 Eylül'de gerçekleşmiş ve 1 dakika içerisinde 140 adet Legendary kutu satmışlar dostlarım. Gerçekten büyük bir sayı. Yani oyunumuzun seveni çok. Çünkü ben de onlardan biriyim. Eğer birazcık ganim olsaydı ben de kesinlikle bu oyuna girerdim. Kısımdan minigame'e gidebiliyoruz fakat öncelikle biraz daha siteye bakalım. Ondan sonra minigame'e gidelim. Play to earn token demiş dostlarım. Bu arada oyunumuz ücretli bir oyun. Yatırım yapmanız gerekiyor. Fakat oyunumuzda scholarship pick mevcut. Yani ücretsiz bir şekilde oyunu oynayabileceksiniz. Eğer kendinize bir yatırımcı bulursanız dostlarım. Scholarship pick nedir? Bilmeyenler için minik bir özet geçeyim. Benim bir NFT'm var ve oyun oynayacak zamanım yok. Bu yüzden bir insana diyorum ki benim param var ama zamanım yok. Senin paran yok ama zamanın var. Gel güçlerimizi birleştirelim. Böylelikle ben adama diyorum %70 ben alayım, %30 sen al. Sen böylelikle ücretsiz bir şekilde para kazanıyorsun. Adam da zamanını harcamamış oluyor. Alan memnun, satan memnun. Tabii ki de bu yüzdelik sizin ve scholarship'inizin arasında değişebilir. %50, %50 olur. %10'a %90 olur. Orası artık size kalmış. Oyunları kazanarak token kazanacağız. Görevleri tamamlayarak token kazanacağız. Bunları trade yapmada kullanabileceğiz. Kartlarımızı upgrade edebileceğiz ve exchange yapabileceğiz. Çok basit bir tokenomik kısmı var dostlarım. Güzel olmuş.
Diğer türlü şey de sıkıyor çünkü 50 tane token kazanabileceğin yer var ama hiçbiri token vermiyor aslında. Onun yerine şöyle 3-4 tane adam akıllı gelir olan bir token sistemi koyarsan daha tatlı oluyor biliyorsunuz ki. 500 milyon supply'ları varmış dostlarım. Burada da dağıtımlarını görebilirsiniz. Roadmap kısmına gelirsek dostlarım, Official Release'i Q4 içerisinde yapılacakmış. İleriki şeylerde de 8 yeni karakter, 8 yeni karakter, oyuna sürekli yeni karakter ekleyip oyunu hayatta tutmaya çalışacaklarını görüyoruz. Oyunun sürekliliği için güzel olmuş. Burada ise takımlarını görebiliyoruz. Hepsi kendi LinkedIn'lerini ve Twitter'larını paylaşmış. Yani şeffaf bir görünüm sunuyorlar bize. Bu yüzden içimiz birazcık da olsun daha da rahatladı. Burada ise partnerlerimiz mevcut. Dilerseniz videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Site kısmımız bu kadardı dostlarım. Şimdi dilerseniz mini game'e bir bakalım. Ondan sonra NFT box sale'lerini inceleyeceğiz. Ve evet dostlarım, sandık açılımına geldik. Şimdi sırada sandığımızı açma vakti. Ben genel olarak çok şanslı bir insan değilim. Fakat bunda güzel bir şey çıkacağını hissediyorum. İçimde öyle bir şeyler var. Aman Indiana. Sandığımızın içinden %100 şanslı bir adet karakter ve %100 şansla 40 ila 200 arasında bir Evolving Power çıkacak. %50 şansla 800 ila 3200 arasında Olympus Coin ve %20 şansla da bir Evolving Stone kazanacağız dostlarım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aman iniyorum, hazır mısınız? İşlem ücretini onaylıyoruz. Dostlarım, sandık açılırken elektriğim kesildi. Bu yüzden görüş animasyonunu gösteremedim sizlere. Fakat içerisinden Medusa çıktı. O ilk başta gördüğümüz insanları taş eden garı. Aman diyorum. Type'ı Medusa, Rarity'si normal, statüsü fighting. Bunu 4 level'a kadar yükseltebiliyoruz. Çünkü kendisi common bir karakter. Maalesef gold veya diamond çıkartamadık. Her oyunda olduğu gibi bu oyunda da tabi şansım yaver gidiyor. Ama sıkıntı değil. Ne olursa olsun gene oynayıp elimizden geleni yapacağız. Göreve gönderiyoruz dostlarım ki bize birazcık gani kazandırsın, powder kazandırsın, Evolving Stone kazandırsın. Bir günlük göreve gönderiyorum. Dilerseniz 3 günlük veya 7 günlük görevlere de gönderebilirsiniz. 3 günlüğe gönderirseniz daha fazla powder kazanıyorsunuz. 7 günlüğe gönderirseniz çok çok daha fazla powder kazanıyorsunuz dostlarım. Bilginiz olsun. Ve karakterimiz döndü dostlarım. Sizin için bir saniye geçmiş olabilir ama ben bir gün boyunca bekledim bunu. Karakterimizi claim ediyoruz. Bu işlemleri yaparken, claim ederken, training'e gönderirken sizden çok küçük bir miktarda her zaman fee isteyecek. O yüzden 0001 BNB'lik bir miktar cüzdanınızda bulundurmanız yeterli. Burada ise Olympus tokenlarımızı görebiliyorsunuz. Burada ise Evolving Stone'umuzu görebiliyoruz dostlarım. Bunlarla birlikte karakterinizi evolve edebiliyorsunuz. Bu kısımda ise Evolving Powder var. Bunu karakterinizi training'e göndererek kazanıyorsunuz. 100 adet Evolving Powder topladıktan sonra bir adet Evolving Stone üretiyorsunuz dostlarım. Böyle de güzel bir özelliği var. Bu kısımda ise Marketplace var. Common Chest'ler 90 boost'ta satılıyor. Normal Rarity'si olan karakterler 150 boost'ta satılıyor. Legendary'ler 250 boost'ta satılıyor. Bir sürü bir sürü karakterler var dostlarım. Dilerseniz buraya gelip inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda Evolving Stone farmı da yapabiliyorsunuz. 4 dolar değerinde bir pazar değeri var şu anda. Benim canım karakterim Medusa'm. Amanin diyorum. 4 Evolving Stone toplarsanız karakterinizin level'ını 1'den 2'ye çıkartabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle 2'den 3'e çıkarırken de 8 Evolving Stone isteyecek. Bu böyle katlana katlana artacak. Evet, bu kısımda da inceleyebileceğimiz başka bir şey kalmadı. Dilerseniz NFT sale'larımıza geçelim.
Evet dostlarım, sitemize geldik. Sale Start'ın başlamasına 4 gün var. Ayın 12'sinde başlayacak ve 350 adet ile sınırlı olacak. Bir kutu satın aldıktan sonra direktmen mini oyuna erişebiliyorsunuz dostlarım. Karakterinizi güçlendirip geliştirebiliyorsunuz böylelikle. Bu bir karakter satın almak için tek şansınız dostlarım. Bu yüzden bunu kaçırmamanız gerekiyor. Eğer bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız, yatırım tavsiyesi değildir. Ayın 12'sinde hazır olmanızı öneririm. Bir de dostlarım, çıkardığınız NFT mesela 150 dolara satılıyor. Fakat siz o NFT'yi sürekli sürekli oynayarak onun level'ını yükseltirseniz NFT'nizin değeri de artıyor böylelikle. 150 dolarlık NFT bir level atladığı zaman 200 dolar oluyor. Bir level atladığı zaman 300 oluyor. Taşların katlanarak arttığı gibi NFT'nin fiyatı da katlanarak ilerliyor. Dilerseniz tabii ki NFT'leri marketplace'te takas edebilirsiniz veyahut satabilirsiniz. Artık orası da size kalmış. Veya oynayıp pasif bir şekilde ganileri de cukkalayabiliyorsunuz. Bu kısma gelirsek dostlarım, 10 adet kutumuz var dostlarım. Bir adet ücretsiz NFT kutusu kazanma şansınız var dostlarım. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bu kısma e-mailinizi yazıyorsunuz ve bu kısma BSC Wallet adresinizi yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra robot olmadığınızı kanıtlıyorsunuz ve subscribe diyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra başarılı bir şekilde kayıt oluyorsunuz dostlarım. Ayın 12'sinde size kazanıp kazanmadığınıza dair bir e-mail gönderecekler. Yani burada da eğer şanslı bir insansanız bir NFT kutusu kazanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi ben şanssız bir insanım. Bu yüzden çok fazla ümidim yok. Tabii ki de siz ne kadar şanslısınız bilmiyorum. Bunu ona göre değerlendirebilirsiniz. Ama yine de bir deneyin derim çünkü hiçbir şey vermiyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde amanin diyebilirsiniz. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi 3 adet Legendary Box satın alırsanız bir adet de bonus olarak Legendary Box kazanıyorsunuz. Buna da amanin diyorum. Bu aldığınız kutudan çıkabilecek şeyleri görebiliyorsunuz dostlarım. %55 şansla Chiron çıkıyormuş. %35 şansla Minotaur çıkıyormuş. %10 şansla da Atlas kazanabiliyorsunuz dostlarım. Tabi bu kazandığınız Atlas'ın, Minotaur'un da bir kendi içinde rarity'si var. Mesela Atlas'ın Common Rarity çıkma oranı %5, Gold çıkma ihtimali %4 ve Diamond çıkma ihtimali ise %1. Gerçekten düşük bir ihtimal ama neden denemeyelim ki? Bu kutuları nasıl satın alabilirsiniz? Ayın 12'sinde bu siteye geliyorsunuz. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Almak istediğiniz kutuyu seçiyorsunuz ve işlemi onaylayıp kutuya sahip oluyorsunuz dostlarım. Yapmanız gereken işlemler gerçekten çok basit. Evet, burada da zaten şeyleri görebiliyoruz. Common'ın tipi böyle, Golden böyle, Diamond'ın ise böyle. Kaslı bir abimiz var. Atlas dünyaları sırtlamasıyla ünlü biliyorsunuz. Ya da Strong Character Before Everyone demiş. Mini game oynayarak karakterinizi herkesten önce yükseltip oyuna çok dominant bir şekilde başlayabilirsiniz dostlarım. Eğer bu oyuna gerçekten ciddi bir şekilde düşünüyorsanız bu gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat. Çünkü oyun başladığı zaman herkesin karakteri bir level olurken sizinkisi 5, 10, 20, 2000, 100 milyar olabilir. Olympus Minigame nedir? Karakterinizi görevlere göndererek eğittiğiniz ve level'ını yükselttiğiniz minicik bir oyun. Sizi çok fazla yormayacak, günde 1-2 tık yaparak bu oyunu oynayabilirsiniz. O yüzden değerlendirmenizi isterim. Evet, bu kısımda da inceleyebileceğimiz bir şeyler kalmadı. Şimdi bir white paper'a göz atalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim.
Evet dostlarım, white paper'ımıza geldik. Takım kısmında ise tekrar detaylı bir şekilde bilgi vermişler. Kaç yaşında başladım, ne yaptım, cart curt, zort bort. E-spor kısmına gelirsek dostlarım, 50 milyon tokenlik e-spor turnuvaları olacakmış. Yani bu oyun gerçekten gani saçmayı planlıyor para yatıran insanlar için. Clash Royale'de kendine güvenen varsa e-sporu deneyebilir. Ben de bunu şu anda düşünüyorum. Karar verdikten sonra Discord'umda sizlere de duyururum. Karakter kısmına gelirsek dostlarım, bize Medusa çıktı bildiğiniz gibi. Oyunumuzun en güçlü karakteri şu anda Cyclops. En güçlü demeyelim de en nadir diyelim. Kronos, Cyclops bunlar nadir karakterler. Hades, Poseidon, Atlas bunlar orta derecede nadir. Hercules, Zeus, Medusa bunlar da en az nadir olanlar arasında. Common karakterler en fazla 4 kez evolve olabiliyormuş. Gold karakterler 5, Diamond karakterler ise 6. Yani güçlenmenin de bir sınırı var demişler bize. Oyunumuzu oynamak ücretsiz dostlarım, fakat Gani kazanmak istiyorsak karakter satın almamız gerekiyor. Veyahut daha önce de dediğim gibi scholarship'lik sistemini kullanarak hiç para yatırmadan güzel bir şekilde ganileri cukkalayabilirsiniz. Bunun hakkında da detaylı bilgi istiyorsanız aşağıya bıraktığım Discord adresinden bize ulaşabilirsiniz. Size yardımcı oluruz. Evet dostlarım, White Paper'da inceleyebileceğimiz fazla bir şey kalmadı. Bu yüzden şimdi videomuzu bitirelim. Evet dostlarım, bugünkü menümüzde Olympus Game vardı. Kendisi Clash Royale tarzında bir oyun ve gerçekten gelecek vaat ediyor çünkü çok güzel bir sistemi var. Açıkçası şahsi olarak benim görüşümü soruyorsanız ben oyunu beğendim. Eğer oyun hakkında veyahut farklı şeyler için daha fazla sorunuz varsa aşağıya bıraktığımız Discord adresinden bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.